Babanı mı özledin sen? Mis gibi süt mü kokuyormuş benim güzel kızım? Eda, yağmurun ateşim var biraz? Aslında biraz huzursuz ama bana normal geldi. Hadi içeri geçelim anlarız şimdi. Anladım. Eğer düşmezse dediğiniz ilacı alacağım hemen. <laughs> Eda. Eda. Bu kadar endişelenme. Her şey kontrolümüz altında. Birazdan hiçbir şey kalmayacak. Doktoralık suya tutun dedi. Ben çok kötü bir rüya gördüm. İçim hiç rahat değil. Hastaneye gidelim ne olur? Gidelim gitmesin ama. Önce sen bir sakin ol. Ben hastaneye götürüyorum kızımı. Sakin ol Eda. Sadece biraz ateşi var o kadar. Tamam. Nasıl rahat edeceksen öyle yapalım. İlk bebeğiniz olduğu çok belli. Bebeğiniz her ateşlendiğinde... ...bu kadar paniğe kapılırsanız... ...işiniz zor demektir. Aslında ben de anlatmaya çalıştım ama... Heh, her ihtimali düşünmek lazım elbet. Teşekkür ederiz. Çok teşekkürler. Ateşi düşene kadar burada kalın. Ben size ayrıca bir reçete yazacağım. Efendim Tolga. Eda neredesin Allah aşkına? Çok merak ettim. Kaçıncı arayışım? Hastanedeyim. Hastanede mi? Neden? Yağmur ateşlendi. Ama şimdi daha iyi. Hangi hastanedesiniz? Hemen geliyorum oraya. Ah, gelmene gerek yok. Önemli bir şey değilmiş dedim ya. Söylesene Eda. Gelmek istiyorum. Hangi hastane? Ah. Tamam. Hemen geliyorum oraya. O adamı artık kızımın etrafında görmek istemiyorum. Arayıp gelmemesini söyle. Yapamam Harun. Gelme diyemem ona. Gelme diyemezsin öyle mi? Ama beni kızımdan uzak tutmak için her şeyi yapıyorsun. Onun babası benim Eda anlıyor musun? Ben! Neden anlamıyorsun? Niye gerçekleri kabul etmiyorsun? Aşkım ve kızım söz konusuysa hiçbir şey benim gerçeğimi değiştiremez. Ben bu uğurda her şeyimi silip attım. Ailemi, soyadımı, işimi, her şeyimi. Yağmuru benden uzak tutmaya çalışırsan... ...seni de silerim Eda. İnan bana bunu yaparım. Belki de en doğrusu bu. Silmen gereken tek kişi benim. Beni aklından, kalbinden, anılarından, her yerden silip atman gerek. Bu kadar çok mu istiyorsun bunu? Evet. O zaman Yağmur'u bana bırak ve git. İlk önce sen unut bizi. Kızımı hiç kimse benden alamaz. Eda Hanım, bir gelebilir misiniz?